Denizatı Sitesi 6. Cadde üzerindeki 4 parsel ve 2 evden oluşan havuzlu villamızdayız. Öncelikle tek katlı 2 oda bir salon olan evimizdeyiz. Güzel bir verandası var havuz şerefiyesinde. Arkada barımız var. Yetişmiş güzel palmiye ağaçlarımız mevcut. Eşyalarıyla beraber verilecek komple. Kliması var. Banyosu. İki tane yatak odamız var. Her birinde tek kişilik yatak mevcut şu an için. Dışarıda haricen kapatılmış ufak bir yine mutfağımız, çamaşır makinemiz mevcut. Daha çok depo alanı gibi kullanılan bir bölüm. Dut ağaçlarımız mevcut. Şurada bir dış banyomuz mevcut. Arka tarafta bostan için ayrılan böyle bir alanımız var. Ortak bahçedeki havuzumuz. Su motoruna kadar hepsi çalışır durumda. Bakımları yeni yapılmış durumda. Kendine ait kuyusu olduğu için su faturası ödemeyeceksiniz. Burada bir bar alanımız var. Misafirlerinizi burada ağırlayabilirsiniz. Ailemiz tarhanalarını yapmış durumda gördüğünüz gibi. Yani barı kendinize uygun bir hale getirerek çok şık, modern bir hale uygulanabilir, uyarlanabilir. Burada barbekü alanımız var. Yandaki binamızda da çift kat çift daire, dıştan merdiven, 5 oda 2 salon şeklinde yapılmış bir ev. Şimdi ona geçeceğiz. Yine havuzumuzun yanında bir duşumuz var. Gündelik kullanım için çok ideal. Arka tarafta yine WC'miz mevcut. Artezyen motorumuz. Yetişmekte olan ağaçlarımız mevcut.
Şurada yine bir kömürlüğümüz var. Bu da dıştan merdivenli çift daireli villamız. Şimdi buna geçiyoruz. Kattaki dairemizdeyiz. 3 oda bir salon olarak dizayn edilmiş durumda. Alt katta bir kullanıldığı için bu katta mutfağımız yok. Burada ufak bir balkonumuz var. Yaklaşık 80 santim genişliğinde boydan boya. Burada bir odamız var. Odamız şu an için kapalı. Bir tane banyomuz mevcut. 3 yaşında bu evimiz henüz. Yatak odalarından biri burası. Bir çift kişilik iki tekli yatağımız var. Ortak alana bakıyor şu anda. Üçüncü yatak odamız. Burada da yine çift kişilik ve iki tane tek kişilik yatağımız var. Bu da yine havuza ve caddeye bakıyor. Dubleks evimizin alt katındayız. 2+1 Amerikan mutfak şeklinde bir oda. İki tane yatak odamız mevcut. Çift kişilik yatağımız burada. Dolabımız var. Bu odamızda da iki tane tekli yatağımız var. Gayet ferah, güneş alan bir konumda zaten. Artı bu katın kendine ait banyosu. Sadece iki katında duşakabinleri eksik.
When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one. Can I get to your soul? Can you get to my soul? Can we promise we won't let go?
All the things that I need, all the things that you need, you can make it feel so real.
'Cause you can't deny, you blow my mind. When I touch your body, I feel I'm losing control.
'Cause you can't deny, you blow
my mind. When I see you, baby, I just don't wanna let go.
When you gonna stop breaking my heart?
I can fix all those lies. Oh baby, baby, run, but I'm running to you. You won't see me cry. I'm hiding inside. My heart is in pain, but I'm smiling for you. Oh baby, I'll try to make the things right. I need you more than air when I'm not with you. Please don't ask me why. Just kiss me this time. My only dream is about you and I.
When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another.